Abi bu hava görmedim ben daha ya. Bu havayı daha görmedim. Büşra'da PUBG var, oynayamıyor, yazık, kıyamam. Onu söylemişti ya Ertan, PUBG çekilişinde kazandı diye ama bilgisayardan dolayı oynayamadı diye. Sakin yerlere ineceğim. Hadi bakalım. Uzak bir yere ineyim desem. Şimdi hiçbir yerde sakin değildi. Şuraya bir yere ineyim o zaman. Orta yol. Gerçi burada da tüneller var. Burası çok açıkta kalıyor. Gidişata göre şuraya bir yere de inebilirim. Ben süzüleyim hocam şuraya doğru. Bu hava durum harbiden değişik olmuş ya. Gözüm alışamıyor şu an. Süzülelim. Selam. Aleyna Hira. Ordulu veya Zonguldaklı var mı? Vardır herhalde. Yeni geldi, çok iyi oluyor grafikler. Bakalım. Deneyeceğiz. Şu an atmosfer olarak hoşuma gitti. Ama tabii gerisi ne olacak bilemiyorum. Var mı gelen giden? Bir abi uzaktan bir yerden uçuyor ama. Şuraya insem bana ekmek çıkar ya bu binalardan her türlü. İneyim. <clears throat> Aa, kuşlar da eklemiş. Martılar falan mı o nedir? Onu da yeni keşfediyorum. Yeni görüyorum şu an. Benim için her şey yeni. Şaşırıp dursam hiç şaşırmayın. Normaldir yani. Kamba! Abi Witcher 3'ün 2 DLC'sini oynayabilir misin? Bilmiyorum. Witcher 3'ü oynama gibi bir niyet var aslında kanalda. Ama Rusça oynarım söyleyeyim. Çok derin bir hikayesi var. Türkçe altyazısı falan eklenebiliyor biliyorum ama ben böyle full anlamak istiyorum oyunu. Size zaten anlatırım. Olabilir, gelebilir böyle bir şey. 2 DLC'sini falan da satın alırım yani. Hak ediyor zaten o yapımcı her türlü. Al hocam. Güzel. Ops. Lag mı var arada sanki bir uzuyorum. Al bunlardan. Oo. Keşke diğer silah olsaydı da. Neyse bunu alalım bari. Bunun mermisi fazla. Vektör lazımdı. Vektör mermileri onlar ama. Tabi pistol de mermisi aynı anda. 85 kişi kaldı. Biraz hızlı tüketiyorlar sanki insanlar. Ciddi bir silah lazım bana. Kamba. Abi gelirse çok iyi olur. Şimdiden ellerine sağlık. Bakalım abi inşallah. Yüklerim. Bende oyun var zaten. Buralara baktım. Gelebilme potansiyeli çok yüksek o yüzden. Gidelim. Lan. Giderken kapatmaya çalıştım kapıyı da. Olmadı.
Silah eklentileri alayım bari ya. Bunu da alayım. Vektöründü galiba. Biri varmış düşünsenize. <laughs> Az önce bir de benim helmetim yoktu. Ondan dolayı da bayağı bir çabuk indim yere. Tamam. UMP güzel hocam. Ver. Bir de yeleğimiz de yoktu. Tamam. Eskiden reload yaparken kapıyı açmıyordu. Şimdi reload'u bekletip kapıyı açabiliyor. Şunları ekleyelim. Ama ben mermi mi attım? Okey. Şunu otomatiğe çek hocam. Hızlı çekim yok. Gerek yok. Bu iyi. Üst kata da bir göz atalım. Pompalının parçası var ama pompalı alır mıyım bilmiyorum. Oo, seviye 2. Nice. Yani susturucu pistol içinmiş ama. Oha. Güzel. Gerek kalmadı bir şey. Pompaya mompaya. Bunu da reload'unu yap. Tamam, tek kişi olunca bu rahat işte. Bu rahatlığı var. Harbiden kendi ekmeğini bulabiliyorsun. Ufak yerlerde bile. Şu eve de bir göz atalım. Şunu da çokluya çektim. Otomatiği var mı bunun? Heh, otomatikte kalsın hocam. 7.62 mermisi kullanmayacağım. Arada yorumlara da bakacağım ama şu an çok bakamıyorum. Şimdi AK mı alsak, bunu mu alsak? Oo, UMP'yi geliştirelim. Bunu buna tak. Bunu da buraya. Hızlı çekim. Bu ne? Hızlı çekim şarjör. Hangisinin daha iyi olduğunu çıkaramadım ama sıkıntı yok hocam. Başka bir şey yok mu ya? Buraya baktık ya. Çık. Neyse kalsın artık. Bunda mermimiz daha fazla. 90 mermi. Şimdi hocam neredeyiz biz? Oha! Oha! Gerçi araba varmış. Çalışır durumda hem de. Güzel. Gidelim. My Summer Car oyunu abi. Canlı yayında bilmiyorum oynar mıyız? Öyle bir şey biraz zor olur gibi ya. Hocam bir şuraya bir yere mi gitsek ya? Şuraya gideyim ben. Tamam, sarıya doğru yapıştırıyorum. Need for Speed 2015'te abi lütfen GTR R35 Rocket Bunny yap ve videosunu çek abi. Yapmıştım ben onu. Rocket Bunny muhabbeti yoktu diye biliyorum oyunda. O araç için biliyorsunuz her araç için Rocket Bunny muhabbeti yoktu ama bundan sonra gelecek olan Payback'te her araç için çok özel modifiyeler olacak. Köprü o tarafta, köprüye gidelim. O yüzden öyle bir şey yapamadım ama o aracı çektim yani, onu söyleyebilirim. Baya güzel de drift atmıştım o arabayla. Adam da hemşire çıktı. Ne hemşiresi? Kask level 1 ya. Kask daha iyisini bulamadık şu an. Bulana kadar böyle idare edeceğiz.
Hatamı kabulleniyorum abi. Affet, mesajlar anlarsın. Yok yok, sıkıntı yok. Rahat ol Mustafa. Zaten orada gördüm ben. İnşallah kimse yoktur. Yol üstünden gidiyorum. Biraz tehlikeli. Abi enteresan bir atmosfer ya. Daha çok H1Z1'ın havasına benzetiyorum ben. Gazlı bir hava varmış gibi. Belki de H1Z1 oynayan son kişileri buraya çekelim diye bunu getirdiler vesaire. Ya da değişiklik olsun diye, her şey olabilir. Şuralara baksa mıydım ya? Daha zamanım gerçi çok yok. Başladı geri sayım. Kaç kişi kaldığını göremiyorsunuz. Onun dışında her şey gözüküyor. 62 kişi var bu arada hayatta şu anda. Arada ben söylerim olmadı. Hop, burada evler var. Buradan uzak duralım. Basayım turbayı ya, hadi. Benzin fazla gömüyor bu turbo işi. Arabayla yandı. Birkaç kere yapmıştım var. Aa, motora bak. Aa. <laughs> Tamam tamam. O da bana dokunmadı. Yoksa inip sıkacaktı yani. Niyeti ciddiydi. Hops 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 hops, hayır. Yavaş gelecek o. Acele etmeyecek bence. Veyahut sola devirdi, direksiyonu çevirdi. Oraya doğru gidiyor. Tamam, şu an güvendeyim. Tabi tam güvenli yere gitme olayı da var şu an. Dur bir dakika. Aa, oha, orada bir yerden bitecek hocam. Çok saçma olur be. Köprüde bekliyorlardır ki. Geçmeyi deneyeceğim erken erken. Sonra hiç geçemeyiz çünkü. Buralar çok kalabalıktır be. Biraz safe oynayacağım. Tek başımayım çünkü. Bir yerden bir sesler geliyor ama. İnşallah köprüde kimse yoktur ya. Varsalar zaten gitti. Biteriz biz. Pusanlar varsa. Hayır, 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 hayır. Hay ben böyle şansın ya. Telefon yine sessiz de değil. Nerede lan bu? Ha, geliyor. Gel hocam, gel.
Adam gidiyor. Bombam yok. Bombayla halledebiliyoruz. Ama bomba yok elimde ama yine beceremezdim büyük ihtimalle. Kaç kere denedim çünkü pek beceremedim. Köprüde de kimse yok galiba. O adam test edebilir misal köprüyü bizim için. Silah sesler geliyor ama. Abi varmış, köprü güvenli değilmiş. <laughs> Oha. Adama saydırdılar. Buralarda temizlemişler be. Ben yüzerek mi gitsem o zaman, ne yapsam? Şurada silah var sanki. Yok. Ben o zaman yüzerek gideyim hocam. Beni orada bırakmazlar. Gerçi bir grup olayı da yok ama. Bir bakayım. Gelin şuraya doğru gidelim. Gemi gibi bir şey var. Bu ne Twitch'e bildirim gelmiyor kimsenin. Nasıl gelmiyor? Geliyor geliyor Barış geliyor. Çok açıktan koşuyorum. İnşallah başım belaya girmez. Şu evde elemanlar da olabilir. Şu an güvendeyim. Aslında biraz lootlanayım ben. Eve bir göz atayım. Sonra gemiye biner giderim buradan. Eskiden bu kumda koştuğumuzda sesler bu kadar net değildi. Burada da bir gelişme var. Hayda. Tamam. Lanet olası pislik seni ya. Yat yat. Üf, ağrı kesici basayım. İnşallah başka biri gelmez. Oh. <clears throat> Allah'tan adam daha bir noob'muş. <laughs> Donate'de sorun yoktur abi. Limit var sadece. 3 lira mı 5 lira mı öyle bir limit var. Onun altına attıysanız gözükmüyordur ekranda. Başka bir sorun olmaması lazım çünkü. Dün hatta başaran attı bayağı bir donate. Bir sıkıntı görmedim ben. Bir tane enerji atabilirim ağzıma. Adamı bir lootlayalım. Korkuyorum hocam. Herkes bir gelebiliyor buralarda. Oo, AK ile sıkmış bir de ya. Harbi noob'muş bu adam. Güzel. Tam benim istediğim şey. Bizde var zaten. El bombası alırım. Kaskı varmış. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Bendeki de fena değil ama yine de. Başka neyini alabilirim? 556 kullanmıyor. Çantası seviye 2. Benimkini yaraladı birazcık. Bunları alabiliriz. Bandaj da alayım. İyi, güzel.
Zamanımız 2,5 dakika var daha. Ben buraları lootlayayım hocam. Şurada bir kalk artık. <clears throat> Oo, temizlemişler. Tamam, o zaman zaman kaybetmeye gerek yok. Hop, soldan sesler. İnşallah kimsenin kar 98'i ve 8x veya 15x'i yoktur. 44 kişi kaldı. Tam bomba alanından geçiyor. Suya düşüyor mu lan bomba? Benzini bolmuş aslında. Suda da gezilebilir ama tam bomba alanının üstündeyim şu an. O yönü sıkıntı. Şimdi buralarım küçülecek acaba. Harbi suyun üstüne de düşüyor ya. Yok, düşmüyor. Güzel. Güvendeyim aslında şu anda. Bir sonraki noktayı en azından göreyim ben. Ondan sonra giderim. Aleykümselam maskeli kartal. Hoş geldin. Suya bomba düşmez. Tamam, ben ilk defa sudan herhalde bombaya denk geldim, görmedim. İyi oldu İsa abi. Şu adam mı? O adam lan o. O tepedeki adam değil mi? Bak. Karla sıkmasın bize. Ben mi denesem acaba? Lan ölürüm ben buradan. Bir sonraki abi şuralara bir yere küçülecek ya. Suya küçülmez. Ben gideyim. Ben inip yürüyeyim o tarafa doğru. Ufaktan yerimizi alalım. Köprüye de çok yaklaşmayalım. Tehlikeli oralar. Allah! Korktum lan. Niye böyle indim ki? Tamam, bas bas bas, ilk yardım bas. Allah belamı vermesin. Hangi oyunlar oynayacağım? Kindergarten oynayacağım. Kindergarten mıydı bundan sonra? Sonra yine bakarız. Bir enerjiyi de içeyim. Boşu boşuna yedim kendi canımı ya. Benim de böyle salaklıklarım var işte. Tekli için bunu kullanalım. Çok açıktan da koşuyorum şu an ama. Bomba alanı hala bitmedi mi lan? Bitsin artık. Buralar şu an hiç hoşuma gitmiyor.
Sanki yakın bir yerde insanlar pusmuş gibi hissediyorum. Biriler var sanki ha burada. <laughs> Ulan ya. <laughs> Ulan ya. <laughs> Abi sesi duydum yani harbi. Bir yürümek, bir ayak sesler vardı. Allah'ım ya. <laughs> Ay geçmiş olsun lan. Krize girdim. <laughs> Bu nasıl bir ölümdür? Oo, yalnız bunda bunu değiştiririm de eklentiler yoktur. Gerçi benim de fazla eklentim yok ama. Dur şunu alayım ben. Hayır. Gitti. Gitti benim eklentiler ya. Of. Hah geliyormuş. Okey. Hocam şununla değiş. Hah. Tamam. Tamam, hızlı şarjör değiş. Bunu da buraya at. UMP şeyim bayağı az kaldı ama silah. Mermim. Yok, 101 tane varmış. İyi, idare eder hocam biz. Ben bu silahı severim. Güzel silahtır. Bana küçülmez mi acaba? Bir tık beklesem mi sizce? Şuraya bir yere küçülür büyük ihtimalle de sonu. Ben yine şurada bir yerde işaretimi tutayım. Adam da benim şansıma ama harbiden uçak uçuyordu ya. O anda girmem bayağı büyük bir şans oldu benim için. Kapının açıldığını falan duymadı adam çok fazla. Vardı kaskına falan bakmadım ama. Çantası gerek yok. Kaskına bakmadım ben sanki. Bir seviyeymiş be. Bunu da öldürdüm zaten. Benim kaskta 64 can kaldı. Ali şu an abi son noktalar ya. 24 kişi kaldı bu arada. Bakacağım sonra chat hocam. Arada bakıyorum. M16'yı değişti ya, Allah Allah. Yok böyle noobluk. Abi Scar'ı sevmiyorum ben. Ben bu silahı seviyorum şimdi. Nooblukta falanlıkta değil. Buna alıştım ben daha çok. Ondan dolayı. Oha, yok böyle bir küçülme. Geliyor. Gir gir içeri. Koşarak gidiyor.
Öyle edebilirim. Kısmet işi artık. Çık lan. Çatı katı yok değil mi burada? Hah. Başka sıkıyor. Ulan köpekler sizi. Kaç kaç kaç, ormana kaç. O sıkmadı değil mi? Vektör müydü o ya? Baya seriydi. Başka oyun oynayacağım evet. Son 19 kişi kaldı bu arada. 10 saniye içinde daralacak. Şimdi hocam ben doğru yolda koşmuyorum. Sollu gitmem lazım benim. Ve 10 saniyem var. Oha, çok berbat bir durumdayım. Neyse buna geçeyim ya. Mermisi azsa da artık idare ederiz. Abi çok koşacağım. Turbo yapabilirim. Boost. Gerçi canım var fazla fazla. Çok da sorun olacağını düşünmüyorum ama. Sana dediğim nehirle aramızda şöyle bir şey geçti. ETS MP girecek misin? Yok, bugün ETS olmaz hocam. Geçen girdik, sık sık girmeyelim. Bir de yeni oyunları da yer ayıralım. O adam bayağı gazda kalacak. Tabi yanında malzemesi çoksa sıkıntı yok. O da çıkar. Gaz fena geliyor ya. Koş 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 koş. Artık kısmet. Yarın My Summer Car gelecek. 160 kişiyiz. Vay be. Dün 19, bugün 160. Dün 19 değildi. 40 küsür 30. Gerçi 31'de çok kalmıştık evet. Ama bugün YouTube'dan haber verdim. <laughs> Arkadaşlar koştu geldiler herhalde. Şu an okuyamıyorum abi ondan dolayı. Yoksa niye okumayayım? Of, 17 kişi kaldı hayatta. Okey, güvenli bölgeye çok yakınım. Sıkıntı yok. Yalnız hemen pusup canman bir şeyler basmam lazım kendime. Bir de arkadaki eleman da var. Bir sonraki alan nereye küçüldü? Oh shit. Oraya niye küçülürsün ki sen ya? Abi içeriden geçerken leş olacağız, leş. Cehennemin dibinden geçiriyorlar bizi. Benim gibi başka koşanlar da vardır. Belki.
Hemen abi. Hemen bas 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 bas. Zamanım az ama. Yine de ilk yardım çantam çok fazla kullanmak istemiyorum şu an. Son çatışmalarda uzatabilirsem çatışmayı lazım olacak bana. Direkt ölmezsem. Bir tane ağrı kesici basacağım. Direkt koşmak lazım sonra. <clears throat> Daha fazla basamıyorum galiba. Tamam. Bir tane ağrı kesici bize iyi gelecek. 10 kişi, 13 kişi kaldı bu arada hayatta. Aha önden. Bak koştu gitti hocam biri. Gördüm. Girdi kapıdan. Siz de görüyorsunuzdur zaten. Artık ops uzak mesafe yapıştıracağız galiba. Becerebilirsem. Şöyle gideyim. 10 kişi kalmış. Oha. 47 saniye. Hop solda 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 gördüm. Gördüm eleman biri solda. Yattı yattı oraya. Bak yatıyor. Gördü mü lan seni? Ha kaçtı kaçtı. Bak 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 nasıl kaçıyor. Ben de vurabilirler. Sıkıntı yok. Tehlikedeyim zaten. Adam oraya pustu. Avantajlı şu an kendisi. Ama ona da birileri sıkıyor. Otomatiğe alayım ben. Güzel. Bir daha paket. Otomatiğin avantajları. İlk yardım, ağrı kesici. Başka bir şey gerek yok hocam. Koş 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 koş. Güvenli alan, 9 kişi hayatta. Motor var. Şurada bir yerlerde pusmuşlardır. Buralar çok tehlikeli şu an benim için. Bir de çok iyi bildiğim alanlar değil. Genel olarak oyunun her alanını bilmiyorum ama buralar çok yabancıyım. Riskli diye pek inmem buralara çünkü. Öyle bir muhabbet var hocam. Koş koş koş, hala güvende değilim lan. Yukarı inşallah çıkmamıştırlar. O yukarı çıkanlar zaten ballılar. Bayağı avantajlı kalacaklar. Heh. Ona da biri sıkıyor galiba. Abi vursana be. Aha da bana sıkıyor. Sıkın lan. Yiyin birbirinizi. Yiyin. Al diğer silah. Otomatiğe geç. O onu yedi galiba.
Ah, yukarıdan sıkıyorlar. Sen de ölüsün. Okey. Ben şu ağacın arkasında gizleneyim. 5 kişi kaldı hayatta. Yukarıdan sıkıyor biri. Lanet olası pisliğin biri. Abi nereye gizlensem? O beni gördü. Sıktım. Yerimi de belli ettim. Adam da güvende. 5 kişi hayatta. Aa! Hocam bir dakikam var daha. Acelem yok. Şunu reload'unu yapayım. Adam bir görebilsem çok hoş olacak. Şeyi 2x'e alsaydım çok iyi olurdu aslında ya. O adamların yanına gidemem. Var mıdır? Arkadan gelen de olabilir ha bu arada. Gerçi 5 kişi diyor abi. Kim gelecek? 4 kişi var benim dışımda. Korkan çocuğu olmaz. <laughs> Azat koş. <laughs> Abi dur, 40 saniye var. Zamanı iyi değerlendirelim. Enerji ve ağrı kesici ikisini beraber basacağım. Son şanslarımız artık. Bas hocam bunda. <clears throat> Böyle lap diye çıkamam. Adam onları vurdu çünkü. Şu an beni de biliyor burada olduğum. Son dakika koşacağım o yüzden. Sola doğru mu koşsam sağa doğru mu onu bilemedim şu an. Haydi bismillah. Dur gaz bir başlasın. Oha, 4 kişi kaldı. Benim dışında 3 kişi var lan. <laughs> Eray ne yapıyorsun hocam, yapma. Soldan duydum sesi ben. Göremeyebilirim. En korktuğum olay da bu. Adam bana sıkar, ben göremem. Tamam, güvenli bölgedeyim. Bundan sonra acele yok. Ama en azından kendimi bir güvene alayım ben. Abi çok berbat bir noktadayım, yemin ediyorum ya. Şurada birim var. Bana mı öyle geliyor? Şöyle aşağıda bir gizleneyim hocam ben. Çok saçma bir şekilde yatıyorum şu anda, biliyorum. Hava çok güzel bu arada, manzara. Lan! Abi çok hareket ediyorum. Dolanmam lazım şuradan. Başka türlü olmaz.
Yatıyorlar şu an. Yemin ediyorum yatıyorlar yerlerde. Solda lan. Şuradalar. Ama ben şu an güvende değilim. Farkındayım. Onlara doğru gidiyorum. Allah soldan sıktı. Ah be! Hiç de fena değil abicim. Üçüncülük geldi. Sola da ikinciliğim vardı. Bu da üçüncülük oldu. Sol tarafta diyorum ya abi. Göremiyorum. Yatıyorlar adamlar ya. Ah ah ah. Neyse güzel eldi abi. Sevindim baya.